Ederim. Yani öncelikle hani e, Turan Spor'un iyi bir takım olduğunu biliyorduk. Hani buraya güzel maç yapmaya geldik. Çok da güzel maç oluyordu. Başa baş geçiyordu. İki takım da güzel mücadele veriyordu. Öne geçtik. Yani farkı da iki üç farkı da yakaladık. Tekrar yakaladılar. Başa baş mücadeleydi. Ama talihsiz bir sakatlık bu güzel maçın biraz sanki önüne geçti gibime geliyor benim yani. Keşke olmasaydı. Yenilseydik de bu sakatlık olmasaydı yani. O yönden biraz e, üzgünüz takımca. Yani ilerleyen haftalarda Turan Spor'a da başarılar. Centilmen, centilmence mücadele oldu. Onları da tebrik ediyorum.
Evet Ziya, yine farkını ortaya koydun. SARAÇ United'da da hem asistlerinle hem gollerinle katkıda bulundun.
Abi gerçekten güzel bir maç oldu.
Neler söylemek istiyorsun?
Ben de sonuçta Saraç'a misafir olarak geliyorum. Her zaman da dile getiriyorum. Ne zaman isterseler buradayız. E, Turan Spor'da sevdiğimiz bir takım. E, onlara karşı zaten her zaman e, sevgimiz, saygımız sonsuz. E, güzel bir maç oldu. Maç gitti geldi. Yenebilirdik de, kaybedebilirdik de. Öyle bir maçtı. Ayaklarına sağlık. Ergün abiyi de buradan öpüyorum. Biraz dikkatli olursa sevinirim. Hani beni geçtim. Kendi adamlarını biçmeye başladı. O yüzden sıkıntılı. Takım sonra eksik kalacak.
Aynen.
Son olarak İsa için bir per, e, parantez açalım. Kaptan, neler söylemek istiyorsun İsa için?
İsa için.
Yani İsa gerçekten yani iki üç maçtır e, kale, kaleyi devraldı. Yani güzel güzel maçlar çıkartıyor. Çok iyi kurtarışlar yapıyor. Yani ister istemez takımın moralini de yerine getiriyor. Yani şu an takımca İsa'nın performansından çok memnunuz. İnşallah daha da iyi olur yani.
Peki, tebrik ediyorum. Evet Nevzat, son olarak sana sözü bırakıyoruz.
Öncelikle her iki takımın da ayağına sağlık. Saraç çok çok iyi bir takım. Bundan sonraki maçlarında başarılar dileriz. Gide, gidip gelen bir maçtı ama herhalde beklenilen bir son. Beraberlikle ayrıldığımız için sevinçliyiz ama Hasan'ın talihsiz bir sakatlığı vardı. Saraç'a da buradan bir tavsiyem, Ziya'yı biraz düşürürlerse iyi olur. <laughs> Ergün abiye gelecek olursak da e, biz bugün Saraç'la oynamadık açıkçası. Ergün abiyle oynadık. E, bir en başta ben, sonra Hasan. Neyse, bundan da bir hayır varmış. Bundan sonraki maçlarında başarılar dilerim.
Peki.
Teşekkür ediyoruz.
Her iki takımı da tebrik ediyorum mücadelelerinden dolayı. Bundan sonraki maçlarda da başarılar diliyoruz.
Eyvallah.